3,5 dakikan var. 3,5 dakikada her harften ya bir e-sporcu ya bir e-spor takımı söylemen lazım.
Tamam.
Koç da olur.
Tamam.
Başka oyundan da olur. Hazırsan, hazır olduğunu söylediğinde kronometreni başlatıyorum.
Hazırım.
A,
Aleksib.
B, C,
Boaster. Chieftain.
D,
Device.
E,
Elremir.
F,
F. Forest.
G,
Guardian.
H,
Hölzerk, Helzerk.
I yani I.
Easy. Oluyor mu?
<laughs> Oluyor. <laughs> J,
J.
J biraz zorlar.
Jink.
K, pas diyebilirsin.
Kerrigan, Kerrigan, Kerrigan.
L,
Layda.
M,
Pas.
N,
Nord.
O,
Aklıma yedi. Pas.
P, P, Paris.
P. Paşa, Paşa Biceps.
Q,
Kushnerix.
R,
R. Rallen.
Polonyalı olan.
Evet.
S,
Simple.
T,
TSM.
U,
Pas. Aklıma gelmiyor.
V,
Vak.
W,
W kim var ya? Pas.
X,
Zipnix.
Y,
Ama burada hiçbir şey aklıma gelmiyor. Pas.
Z,
Zeitnot.
M. Son 50 saniye.
Kaçtı? Tamam, sakiniz o zaman. Sakin, rahat. M. Futbolcu söyleyeyim abi. Yok, aklıma gelmedi.
O,
O. Bu nasıl gelmiyor hiçbir şey aklıma? Geç, başka ne vardı abi?
U, son 10 saniye.
U. Lan. Kaç tane bilemedik?
Y, Y harfim var.
Yekindar. Tamam, onu say abi.
Tamam. <laughs> Geçin
<laughs>
4 tane bilemedim.
Aklıma daha yeni yeni geliyor. Mesela Wolfen geldi W'de. Ya da Mako gelmedi.
Mako gelmemişti aklına.
Mako'yu kaçırdık. Yani onları bilsem daha iyi olurdu. Bence iyi ama gene sonuç.
Son anda Yekindar iyi oldu ama.
Yekindar çok iyi oldu. Son anda.
Son saniyede.
<laughs> Son anda aklıma nasıl geldi? Evet, o çok iyi oldu.
Çok teşekkür ederiz Baran.
Ben teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinize teşekkürler.